Geçecek sevgilim. Her şey yoluna girecek. Eski günlerimize geri döneceğiz. Bir daha seni asla bırakmayacağım. Hayatım boyunca hep seni sevdim. Sonsuza kadar da seveceğim. Hadi. Ne olur beni bırakma. Aç gözlerini Gözde. Efendim Deniz.
Mert, nasılsın?
İyiyim.
Seninle görüşmemiz lazım.
Hayrola? Ne oldu?
Yüz yüze anlatırım. Sen şimdi neredesin?
Şimdi evdeyim.
Hı. Demek evdesin. Yarım saat sonra okulda buluşalım. Olur mu?
Tamam. Buluşalım.
Hayır.
Allah Allah. Deniz, iyi misin?
Pelin, ne oluyor? Kim var içeride?
Deniz var. İyi değil. Sanırım kusuyor.
Sen ne yapıyorsun burada ya?
Hocam dün gece pek uyuyamadım. Kiminle konuşacağımı da bilemedim. Aklıma siz geldiniz.
İyi yapmışsın peki. Otursana.
Hocam, Gözde'nin durumunda bir değişiklik var mı?
Maalesef yok. Hayati tehlikesi devam ediyor. Bak Mert, sana söylediklerimi sakın unutma. Kızın odasına falan gideyim deme. Tamam mı? İşler iyice sarpa sarabilir. Bir müddet ortalıkta görünmesen çok iyi olacak.
Yok hocam, merak etmeyin siz. Zaten dün sizden sonra Gözde'nin ailesinin avukatı aradı.
Ne diyorlar?
Bu işin sorumlusunun ben olduğumu düşünüyorlar. Bu işin peşini bırakmayacağız falan diye abuk subuk şeyler söylediler. Anlayacağınız ailece bütün silahlarını kuşanmışlar.
Merak etme, bizim elimizde armut toplamıyor. Biz de bir şeyler yapacağız herhalde. Sana iyi bir avukat tutarız.
Hocam, aslında benim size söylemek istediğim başka bir şey var.
Neymiş o? Ne bu?
Doğum belgesi.
Melih kalk.
Hı.
Ya Melih kalk diyorum.
Ne oluyor ya?
Melih, kapıdan tıkırtılar geliyor.
Hı. Kedidir o kedi. Korkma.
Ya Melih kalksana, duymuyor musun?
Of. Ya ne oluyor Hande? Ne oluyor ya? Bak kilidi de değiştirdik. Kimse de anahtar manahtar yok. Biraz sakin ol.
Ya ne olur sanki bir gidip baksan. Çok korkuyorum işte.
Of. Sen de her şeyden nem kapar oldun ha. İyi tamam, asma suratını. Bakacağım. Cadı.
Aman Allah'ım, yine o değil mi? Yine bir şey bırakmış.
Evet. Yine o. Allah ne yapacağız bilmiyorum. Bu sefer de ekmekle süt bırakmış. Ama salak sapık gazete bırakmayı unutmuş. Şapşal.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Başkomiserim yolladı da beni.
Haberim var. Uzatma, çabuk gel.
Abi.
Vay. Helal olsun lan. Nasıl girdin buraya? Nasıl izin aldın?
Boş ver şimdi abi. Girdik işte bir şekilde. Beni çağırmışsın. Buyur.
Takip ettin mi bizimkileri?
Merak etme abi. Takipteydim sürekli.
İyi. Görmediler değil mi seni?
Ruhları bile duymadı abi. İstediğin gibi o sosyetik artistin adresini de buldum.
Helal olsun lan sana. Aldığın her kuruşu hak ediyorsun.
Ne zaman başlıyoruz?
Hemen. Yaklaş şimdi. Anlatacaklarımı iyi dinle.
5 dakika daha oyalasaydın çıkaracaktım işte Fuat Bey'in gerçek yüzünü ortaya.
Şimdi de ben mi suçlu oldum? Nedense hep kıl payı kaçırıyorsun Fuat Bey'in pis işlerini.
Abla bırak laf sokmayı ya. Buldum diyorum işte sana. Kesin bir şey vardı o kesede. Gördün işte Fuat'ın dilinin nasıl dolandığını.
Ya evet biraz gerildi ama bu hiçbir şey göstermez ki. Hala bir kanıtın yok.
Ya ne güzel açacaktım o keseyi. Ama siz birdenbire geliverince elim ayağıma dolaştı. Bize kesin bir kanıt lazım. Bulamadık ama bulacağız.
Biz mi? Hani her şey karşılıklıydı? Sen peki Semih konusunda ne yaptın?
Aa, evden ayağını kestim işte.
Bu kadar mı?
Evet canım ablacığım, bu kadar. Sen ne zaman beni tamamen kurtarırsın Fuat'tan? Ben de anca seni o zaman kurtarırım işte Semih'ten.
Ben işe gidiyorum.
Bekle, ben de geleceğim. Yolda düşünürüz.
Aman canım bana ne gerek var? Sen nasıl olsa bulursun bir şeytanlık derste.
Üzgünüm ablacığım, derse gitmeyeceğim. Pelin'le birlikte Moda Kafe'de buluşacağız.
Aman tamam ne yaparsan yap.
Yürü ya, yürü.
Kaç dakika oldu hala çıkmıyor.
Bir şey mi oldu acaba? Deniz. Deniz iyi misin? Ses versene.
İyiyim ben. Siz gidin.
Kesin psikolojik.
Bence de. Mert'le Gözde'nin öpüştüğünü görmüş. Kız bütün eve kussa yeridir yani.
Hala böyle bir şey nasıl oldu aklım almıyor benim ya. Deniz, iyi misin?
İyiyim gerçekten. Endişelenecek bir şey yok.
Hiç öyle görünmüyorsun ama. İstersen gel biraz benim odamda uzan ha.
Olur. Zaten yukarı çıkamayacağım sanıyorum.
Tamam o zaman ben bir Hacer teyzeyle konuşayım. Sana bir şeyler yapsın. Nane limon falan.
İşte böyle hocam. Gözde'nin söylediğine göre bizim bir çocuğumuz varmış.
İnanılır gibi değil.
Gözde bana o kadar çok yalan söyledi ki bunun doğru olup olmadığını ben de bilmiyorum.
İyi de bu belge gerçek gibi.
Evet, bana da öyle geldi.
Peki Mert, yani siz Gözde'yle... Oğlum, yani böyle bir şey mümkün mü diye soruyorum.
Evet hocam, mümkün. Ama ben yine de Gözde'ye inanmıyorum.
Ya mümkün dedin.
Evet ama hocam ben emin değilim.
Bu çok zor bir durum ya.
Bir de bana sorun. Benim bu belgenin doğruluğundan emin olmam gerekiyor. Düşünsenize hocam, böyle bir şüpheyle nasıl yaşanır?
Peki çocukla ilgili bir şey söyledi mi? Yani çocuğun nerede olduğuyla ilgili bir şey söyledi mi?
Evlatlık vermiş. Yani öyle söylüyor. Ben de başka bir şey öğrenemeden... Hocam, her şey öyle zamansız ki.
Efendim? Ne zaman? Peki tamam. Tamam peki geliyorum. Gözde'nin durumu ağırlaşmış. Hemen ameliyata girmesi lazım. Ben ameliyata gidiyorum. Seninle de konuştuğumuz gibi ortalıkta fazla dolaşma. Kimseyle bir şey konuşma. Bilahare oturur konuşuruz. Tamam mı?
Tamam hocam.
İçine zehir kattığımdan şüphelenmezseniz eğer size kahve hazırladım küçük hanım.
Ya Melih niye dalga geçiyorsun? Sanki bilmiyorsun neler yaşadığımı.
<laughs> İyi tamam hadi. Afiyet olsun.
Ya o değil de benim giyecek kıyafetim de kalmadı.
Öyle mi? O zaman şöyle yapalım. Yukarı benim odaya çık. İlk çekmeceyi aç. Orada deri bir kasketle deri bir askı var. Hatırlarsın ya, ben giymiştim.
Of Melih, of.
Tamam tamam. Çıkar alırız ya ne istiyorsan, problem değil.
Ay yok öyle olmaz. Yani benim evden eşyalar almam lazım ama şu saatten sonra tek başıma gidemem.
Tamam problem değil, ben giderim.
Tamam sen git al o zaman hadi.
Tamam ben gideyim. Sana 2 kilo domatesle bir şişe zeytinyağı alacaktım değil mi? Kızım ben nereden bileyim sana ne alacağım ya? Sen de beni iyice köle yaptın ha.
<laughs> Ay yok deme öyle canım.
<laughs> Ama öyle.
Ah yavrum, canım benim. Ne oldu sana böyle? Üşüttün sen herhalde.
Herhalde öyle oldu Hacer teyze.
Deniz istediğin kadar yat burada. Ben zaten çıkacağım.
Ben odamdayım. Bir şey istersen seslenirsin.
Her şey için sağ olun.
Efendim Özgür.
Mert abi gelebilecek durumda mısın? Deniz hiç iyi değil.
İyi değil mi? Nesi var?
Sabahtan beri kusuyor. Belki gelirsen iyi olur diye düşündüm.
Bak Deniz'in şu anda beni görmek isteyeceğinden emin değilim. Hem Gözde'yi de ameliyata aldılar.
Ameliyata mı? Ne oldu ki?
Bilmiyorum. Durumu kötüleşmiş. Bahri Hoca apar topar ameliyata girdi.
Hadi ya. Bir gelişme var mı peki?
Yok. Şimdilik bekliyoruz.
Neyse anladım. O zaman sen gelme buraya. Yani bir gelişme olursa beni ara, olur mu?
Ararım Özgür. Sen de Deniz'e çok iyi bak. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Okula gidiyorum, işim biter bitmez dönerim Mert. Sen döneceksin. Peki ya annen? Nasıl kıydın bize? Bak, şimdi sensiz ne haldeyim? Reva mı bu bize? Reva mı? Arasam mı ki?
Arasam ne olacak? Açmaz. Bittin sen Celal. Bittin.
Vay. Zevkli adamım vesselam. Bunu sen de anlayacaksın Berna. Seni benim kadar kimse mutlu edemez. Sen her şeyin en iyisine layıksın. Sence de layık olduğun hayatı yaşama zamanı gelmedi mi? Güzel. Kızım bana şoförü yolla. Göndereceğim paketler var.
Ben çıkıyorum anne.
Aa, nereye? Dersin yok mu bugün senin?
Yok.
Ben de Berna'yı çağıracaktım. Zafer gelecek diye çağırmayayım diyordum ama.
Çağır anne sen çağır, Zafer gelmeyecek. Bıraktım ben dersi.
Ne demek bıraktın?
Bıraktım işte anne. Sinir oluyorum Zafer'e. Bıktım onun Bay Doğru öğreten adam hallerinden.
Kızım çocuk oyuncağı mı bu? Öyle kestirip atılır mı?
Atılır anne atılır. Biz ona bana ders öğretsin diye para veriyoruz. Hayatı öğretsin diye değil.
Ay Pelin, nasıl laflar bunlar böyle?
Onsuz da başarılı olabilirim anne. Zaten böyle diye diye siz şımarttınız Zafer'i.
Nankörlük etme. Zafer'in sana çok faydası dokundu. Unut bu söylediklerini, dersi bırakman söz konusu bile olamaz.
Of anne ya. Bir kere de kararlarıma saygı duysanız.
Çocukça kararlar almadığın sürece saygı gösteririz tabii. Tamam, bugünlük böyle olsun ama bunun peşini bırakmayacağım.
Ben aramam onu anne. Sen ararsın. Hadi çıktım ben.
Güle güle. Berna'cığım, nasılsın? Müsaitsen bir konuşalım diyecektim. Malum dün görüşemedik, işim çıktı.
Senin yine ne işin var burada?
Kızma çocuğa. Ben çağırdım onu.
Niye?
Ben artık o pis bakkalın ekmeklerini yemeyeceğim. Semih Bey oğlum her gün bana fırından ekmek getirecek. Oh mis gibi.
Delireceğim ben ya, delireceğim.
E hani kardeşin halledecekti bu konuyu?
Aman onun kendinden başka bir şey düşündüğü mü var? Al işte açmıyor, açmıyor hanımefendi.
Ya tamam, bir sakin ol.
Olamam. Ben de bu şans varken bu Semih benim üstüme kalır.
Aslında o kadar da kötü değil ha. Hatta konuşması da sempatik.
Zafer.
Tamam. Bence sen ne yap biliyor musun? Hiç kardeşini bekleme, direkt Fuat'la konuş.
Öyle mi dersin?
Zafer kardeş. Zarife teyze seni çağırıyor. Tuna Hanım.
Ne var? Ne istiyorsun?
Ben size hediye almıştım da onu takdim etmek istiyorum.
Ben bunu kabul edemem. Semih Bey, ben size ne dedim?
Ama siz sadece arkadaş olarak kalalım demiştiniz. Ben de arkadaş olarak ettim. Bakın. Tidin gibi ıtıl ıtıl.